Hepinize merhaba dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emre ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Eminim birçoğunuzun bildiği üzere Ben 10 evreninde iyi karakterler olduğu kadar pek çok kötü karakter de var. Evet, bugün sizlerle birlikte kötü karakterler hakkında bir liste yapacağız. Evet, bugün sizlerle birlikte Ben 10 evreninde görmüş olduğumuz en takıntılı kötü karakterlerin listesini yapacağız ve umarım videomuzdan keyif alırsınız. Ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. 5 numara Vilgax.
Sen rüyamdaki uzaylısın. Sonunda karşılaştık. Başıma bir sürü dert açan var.
Vilgax, Ben 10 evreninin en büyük kötü adamıdır ve kendisinin en temel amacı elbette Omnitrix'i ele geçirmektir. Zaten kendisi de bu amacını birçok kez dile getirmişti. Vilgax her zaman Omnitrix'i ele geçirip sahip olmuş olduğu bu teknoloji sayesinde galaksiyi fethetmek istemiştir. Elbette süregelen bu zamanda başarılı olmuştu. Yani seri içinde birkaç kez Omnitrix'i almayı başarmıştı. Ancak günün sonunda yine kaybeden taraf oldu ve kendisi Omnitrix'i almayı tamamen kafaya koymuş ve biraz da takıntılı hale gelmişti. Ancak ne olursa olsun Vilgax Omnitrix'i ele geçirme konusunda oldukça kararlı ve isteklidir. 4 numara Albedo.
Neler oluyor? Yakınlıkları bir ters tepkime yaratıyor sanki.
Albedo aslında ilk başlarda Azmuth'un asistanıydı ve Omnitrix'i yaratmasında Azmuth'a büyük hizmet vermişti. Kendisi zeki bir galvandı ancak en büyük kusuru elbette kibriydi. Omnitrix gibi yıkıcı ve durdurulmaz bir silahı sıradan bir insanın kullanmasını doğru bulmuyordu. Bunun için en doğru kişinin Omnitrix hakkında bilgi sahibi ve zeki biri olması gerektiğini düşünüyordu. Yani daha doğrusu kendisi olması gerektiğini düşünüyordu. Azmuth, Albedo'nun bu fikrini kabul etmese de Albedo boş durmadı ve Omnitrix'in bir alt versiyonunu kullanmaya çalıştı. Ancak Omnitrix Ben Tennyson'ın DNA'sı ile eşleştiği için Albedo bu durumdan etkilendi ve bundan dolayı Ben Tennyson'ın kusurlu bir versiyonuna dönüştü. Kendisini tekrardan Galvan formuna sokabilmek için dünyaya geldiğinde Omnitrix'i alması gerekiyordu. Çünkü Albedo'yu eski haline getirebilecek güç Omnitrix'te vardı. Ancak kendisi başarısız olduktan sonra Albedo'nun seri içindeki en temel amacı eski formuna geri dönmek olmuştu. Bunun için çok çaba sarf etti ve zamanla Ben Tennyson'a olan nefreti de gitgide artmaya başlamıştı. Uzun zaman boyunca bu planı da başarısız olsa da en sonunda Albedo Galvan formuna, hatta nihai Galvan formuna ulaşmayı başardı.
Elbette uzun yıllar boyunca bu konuda planlar yapması ve en sonunda başarılı olması Albedo'nun bu konuda gerçekten takıntılı olduğunu gösteriyor. 3 numara Kyber.
Yapılması gereken tek bir şey kalmıştı. O da bizim için aleti kullanacak gönüllü bir denek bulmak.
Kyber da yine evrene daha sonradan dahil olan bir karakterdi. Kendisi kendi deyimiyle galaksinin en başarılı avcısıydı. Seri içinde Doktor Psychopos ve Malware ile işbirliği yapmış ve Nemetrix'in ortaya çıkmasında büyük rol oynamıştı. Biz de şunu kesin ve net bir biçimde gördük ki Kyber'ın en büyük amacı Ben Tennyson'ı avlamaktı. Hatta bunu bir saplantı haline getirdiğini söyleyebilirim. Kendisi seri içinde farklı amaçları olan farklı gruplarla işbirliği yapmış bir karakter olsa da Kyber'ın yegane amacı ve değişmeyen tek isteği elbette Ben Tennyson'ı avlamak ve ününü ün katmaktı. Elbette seri içinde Ben Tennyson'ı yakalamayı başarmıştı ancak yine de amacına ulaşamadı. 2 numara Malware.
Gerçekten canımı sıkıyorsun.
Yükleme tamamlandı.
Malware, Azmuth'un bir deney kazası sonucu ortaya çıkarmış olduğu galvanik mekamorflardan biriydi. Ancak Malware'in kendi türünden en büyük farkı kusurlu bir şekilde doğmuş olmasıydı. Kusurlu doğduğu için Azmuth'tan nefret ediyordu. Başlarda oldukça güçsüz olsa da daha sonradan gücüne güç kattı ve en güçlü galvanik mekamorflardan biri oldu. Nemetrix'in yapımında büyük rol oynadı ve neredeyse Ben Tennyson'ı yok edecekti. Kendisinin en çok saplantı yaptığı şey ise elbette kusurlu bir şekilde doğmuş olmasıydı. Özellikle serinin başlarında kusurlu bir şekilde doğduğu için bu durumu iyice kafaya takmış ve güçlü bir hale gelmek için her yol deniyordu. 1 numara Doktor Psychopos.
Onların. Özellikle de o gerzek Azmuth. Bu işin sonucu Creeprostation'ların Galvan'lardan daha zeki olduğunu kanıtlayacak. Ayrıca benim kendini beğenmiş o amfibiden çok daha üstün olduğumu da.
Doktor Psychopos seri içinde gördüğümüz en zeki karakterlerden biriydi. Azmuth kadar olmasa da Nemetrix yapabilecek kadar zeki bir karakter olduğunu görmüştük. Bildiğiniz üzere Nemetrix, Omnitrix'in karşıtıydı ve Doktor Psychopos bu cihazı Omnitrix'te yer alan tüm uzaylıları kolay bir şekilde avlanabilmesi için tasarlamıştı. Elbette bu cihazı tamamlayabilmesi için Malware ve Kyber'a ihtiyacı olsa da Nemetrix'in mimarı çoğunlukla Doktor Psychopos'du. Kendisi bir Cerebrostacean'dı ve bu türün tıpkı Galvanlar gibi zeki olduğunu biliyoruz. Bu kadar zeki bir karakterin saplantı yapacağı şey ne olabilir? Elbette zeka anlamında rakip olarak gördüğü tek kişi yani Azmuth'tu. Evet, Doktor Psychopos Galvanlardan, daha doğrusu Azmuth'tan pek hoşlanmıyordu. Çünkü Azmuth'un kendisinden çok daha zeki olduğunu biliyordu ve onu kıskanıyordu.
Azmuth'un ilk düşünür olarak anılması, başarısı ve Omnitrix gibi evrenin en güçlü cihazını yaratmış olması Doktor Psychobos'u çileden çıkartıyordu. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Ben 10 evreninde yer alan en saplantılı karakterlerin listesini yaptık ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Fearless.